Kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Paca paca ro kantrayı matem. Dur bakalım, kaçmak yok bebeğim, hadi bize gidelim, bir şeyler içelim. Adresi ver ya da size gelelim. Kantrayı matemi sen tanırsın şekerim. Map'i kurduk hadi Tercan başkan, silahına davran, gelirse kaç lan. Of yine çaktı alnından Tercan başkan da şaka olur mu lan? O o o o o Oğuz Gazi seni of çarmıha gelecek bebeğim. Al bunu sana hadi afilli mermim, acıdı mı miniğim geçirince fitili. Zaman da burada hadi zıpla, fermanı kesmiş alayını yakacak. Jolly Joker baba ebesini atla, tayfayı topla, katrayı gazla. Kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Yine delirdi vallahi hanımefendi girecek bodoslama sana. İşte orada Mert Tekin kuvvet yok kim ola. Pika pika Pikachu elektrik şoku. Sana hediye etti bu şovu. Merçoski aradı taradı seni buldu. Unutma onu diye sana ters koydu. Ali Baba'nın çiftliği değil burası, Ali dayının basisi. Kes şunun nefesini al yine kafa kola Archers yolda. Kırmızı donu sana edecek tıpa. Ege Samet baselere koyacak, ölümün onun elinden alacak. Buket Ecem Red Hack sana basacak, bombayla seni havalara uçuracak. Kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Apranax'la sana pompalamasyon, Edingo'yla gelir yepyeni misyon. Perky verdi size bal gibi vizyon. Pro geldi kaçta başlar füzyon. Kaç bak Aytekin Paşa seni bulacak. Paloma gelip kafatasınızı yaracak. Oh, sokak kedisi de yakacak. Swatch TR senin aklını alacak. Varpala bas baselerini de bas. Eylem oynar yine kendine has. Şah ve matla hepiniz koskoca enkaz. Zeynep eder sizi baselere pas pas. Çekik gözlü şampiyon Japon Mr. Melankolik Wolf Team fanatik yine geliyorlar Allah Allah. Kayıkçıyla sana inayetullah. Allah Allah. Vur kır parçala kantrayı matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı.
Matem Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı matem, Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer. Vur kır parçala kantrayı matem, Wolf Team'e gel bak, hepsi bir çare. Bombaya oturt ve Satürn'e gönder kantrayı matem alayını deşer.